Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar sesi bilerek kıstım. Ses geliyorsa size tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bitirdim. Tutorial bir tık çabuk, çabuk olmam gerek. Videom hızlı. Evet, VIP. Headache. İşte bu.
Ama sana bunu devlet veriyor. Orada ne biliyor musun? Bir ara bunu verdiler, verdiler, verdiler. O gitmiş bilmem neyin dükkanını göstermiş. Zengin diye. O yani büyükelçiliğini bulmuş. O demiş ben sana 3000 dolara kooperatöre
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Headache'de beni geçen olamaz. Hayır. Arkadaşlar skoru kaçırdım. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyen varsa çok teşekkürler.
Hazırlaman lazım. Çalışan olarak göster, patron olarak. Eşim getirdiğince ben çekiyorum. Eşinle beraber proje istiyorlar. Proje
Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz.
Bir şeyler bir şeyler yani başka maddelerde olmayınca yani anca işte evde de beğenemiyor.
Az önce nasıl skor kaybettim ben orada? 127 mi neydi?
Ama sonra çıkamıyor.
Adam öksürerek vokal yapıyorlar. İşte adam öksürük şov. Arkadaşlar madem sigara içiyorsun Garcello, sana söylüyorum sigara öldürür. Gel bize katıl. Biz de Fanta içiyoruz. Fantastik oluyoruz. Alkol içen alkolik olursa Fanta içen fantastik olur derlermiş. Gerçi ben şu an uydurdum.
Ama ben
Arkadaşlar 93 yaptım sonunda.
heyecan, hareket bereket de olsa var ya ben paraya para demeyeceğim ama cesaret lazım. Var ya bana komşulardan itiraz gelmeyecek kadar biraz yaparım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 de o. İkinciyi de yaptım. Nervous bitti.
Şey, akıllı davranırsan
Aga be ya Garcello ölmüş.
şimdi mesela işte çalıştığında boşuna elin daimi gerçekten yaptığım işleri ben şu an
Bu oyun benlik.
yetmediği zaman oluyor. Mecbur sağlam borç yapmak yerine mecbur ben kumar parası
Arkadaşlar bakın burada size sesleniyorum. Bu oyunu benim gibi oynayın.
Ben kendi kazandığım, kendi yaptığım işi
Buradan Community Game, The Game'e sesleniyorum. Ben senden daha iyi oynuyorum lan. Ağla.
Sana verecek 3 ay, 5 ay ama ondan sonra arkana bakmayacaksın. Bakmayacaksın.
Osurdum, çaktırmayın.
Ya her sene bir önceki seneye göre daha mesela evi yaptırması, daha iyi kazanmaya başlıyor.
A, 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 U, A, U, A, A, U, I, A, I, A, A, U, R, A, I, A, A, E, A, E, I, O, A, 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 I, I, O, A, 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 I. Arkadaşlar hiçbirinde bir tane kayıp bile yapmadım. A, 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 E, A, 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 I, A.
Baksana şuralarda bile kumlar var. Gidip gelen
Arkadaşlar Garcello dünyanın en iyi karakteri.
Her taraf ışıl ışıl bak. Her taraf ışıl ışıl. Geçtiğimiz yerlerde terlikler getirmiyor da. Bunların ayakları yok.
Hiçbirinde bir ıska bile yok. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Man. Would you look at that? The sun's rising and I won't be awake for one scene. Hey, sorry for dying. I didn't want this thing killing you. You're actually really cool. I would love the funk with you more, but this is my fault.
Yatman gerekiyor artık. Telefonu kırdıracaksın artık bana.
Anne tamam. Can. İkinci örnek tamam. Arkadaşlar son şarkı. Evet arkadaşlar, Garcello gitti. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın.